Amına koyayım, Fransa'ya ulaşabileceğim en uzun yolu seçmişim.
Oha %12 bana mı ihtimal verdi lan?
<laughs>
Güzel.
Abi ama sen dedin bana verenler kaybetsin falan dedin insanlar.
Tamam belki de katlarlar. Tamam herhalde aynı kadro diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Aynı kadrodur diye düşünüyorum.
Ready çaktın mı abi? Ha, okey.
Arkadaşlar bizim ses okey mi?
Haydi bismillah.
Bence okey diye düşünüyorum. Oğlum nereye atıyorsun çocuk? Oğlum senin yaptığın terbiyesizlik.
Hocam faul mual değil ya by the way.
By the way.
Offside ya. Bu ne oğlum Neymar ne yapıyorsun? Pele zamanında mı oynuyorsun ya?
Atmazsın diye düşünüyorum. Yine Tolunay ve Pele şakaları.
Kalecilerin eldivenine de laf edeceğiz.
Aa geldi mi? O günler geldi mi Tolu?
Geldi geldi o günler geldi. Ama bana Pele çıktı. Pele laf edenin gözyaşını sikerem. Laf yok.
Firmino ile böyle bir kafa topu denemelere.
Lan adam gibi atsana ya.
Aga geçmedi mi o top? O çocuk hep bindirecek mi o tarafa ya? Ha? Ha aptal bebe. Ne koyayım?
Kameraya koşuyorum. Batu burada mısın Batu?
Neymar'ı sikeyim.
Batu! Batu! Lan oğlum.
Neymar'ı sikeyim. Mbappe'ymiş lan.
Mbappe Mbappe. Oğlum Batu neredesin lan?
Pis kahpe dedi beni affet.
Lan Batu için kameraya koşuyoruz. Yavşak burada yok ya.
Batu yok yok.
Bir daha koşmayacağım Batu için kameraya. Di Maria çirkin diye oynatıyorum biliyor musun abi? Normalde oynatmam.
Niye lan?
Çirkin diye oynatıyorum.
Futboldan mı yüzü gülsün diyorsun?
Ha, bari burada oyunda oynasın.
Eyvallah reis.
Kurzawa ananın var ya.
Kanka golü bir izleyelim mi?
Bravo abi. Bravo abi.
Golü bir izlese miydik acaba?
Yok abi siktir git, yayın özetini izle.
O şekilli golü izlemek istemedim mi Tolu harbiden?
İzlemedim.
Rabona mabona bir şeyler.
Rabona babona. Aile boyu.
Köpek ya. Köpek Kurzawa ya. Bu adamı harbiden bu takıma Neymar'ın şeyiyle gelmiş ha bu adam. Neymar'ın neyi denir ona?
Kardeşim.
Referans.
Aynen öyle hocam.
Neyi denir tam olarak Tolu?
Dümdüz aşağı atsaydı ben bir tane Firmino'ya voley vurdurmak istiyorum.
Lan adam gibi at ya. Mbappe senin de götüne koyayım ben Mbappe.
Allah. Daha sakin olacağız. Ellerim terledi yine. Gerildim amına koyayım. Arkadaşlar bu maç 8-1 falan bitebilir ha öyle söyleyeyim.
Ananın.
Van Dijk. Son kale Van Dijk.
Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Sarap ya. Ya bu adam var ya abi topçu değil. Bunu PSG alanın ben kafasına sıçayım.
Çıkar kanka. Ne ağlıyorsun ya? Mbappe sikeyim ya. Abi bu çocuk her attığını...
Batu neredesin lan?
Batu yok kanka.
Diren abi sallıyoruz beyler 3 kişi. Anca 3 kişi sallarız Diren abi.
Eyvallah, eyvallah.
<laughs> Ne oldu, golfe benziyor mu? Çık lan karşıma.
Kanka golfe benzemiyor.
Ha.
Yakınım ben sana. Öyle bir durum var. Atarsan birkaç fark golfe benzeyebilir Batu ha. Batu dedim sana.
Tamam.
Ne koydum Tolu.
Doğrudur hocam. Bir tık alındım ama sıkıntı yok. Gel gel hocam.
Anla anla. Seviyeni anla.
Hocam cihaz sahasına girmezsen sevinirim. Di Maria da çok çirkin biliyor musun?
Bence sen gözünde büyütüyorsun Alkantara.
O yüzden. Lan nereye atıyorsun ya?
Tolu sen gerçek hayatta da hep aynı şakaları yapıyorsun lan. Oha yeni fark ettim.
Mesela
Videolarında diyordum ya hep aynı edit yapıyor amına koyayım ya.
Ha.
Gerçek hayatta da ısrarla aynı şaka amına koyayım.
Benim hayat tekrara bağladı abi.
Di Maria çok çirkin şakasını ikinciye duyduk chat. 3 olur mu dersiniz?
<laughs> Oy ne yapıyorsun yeni?
Oğlum nereye atıyorsun çocuk? Kanka iki pasta istediğim yere değildi asla.
Hocam bu ya.
Topuk atsın diye L2 attım amına koyayım.
Oy bu çocuk çirkin bak bak. Ananın çirkin pezevenk.
Abi.
Hocam Pele zamanında <laughs> devam edelim.
Yap yap. Aynı şakayı yap amına koyayım 50 defa yap.
Ya bir şey olur mu abi, 50 kere yapsam ne olacak ki sanki? Zor zor.
Değil de amına koyarım senin ha.
Ne oldu abi?
Göt hemen kullanmış amına koyayım. Aa!
Salayım mı abi, bekleyeyim mi?
Kanka. Yo yo hayır hayır. Tam baktım değilmiş. Önüm bir döndüm amına koyayım kullanmışsın.
Ha tamam.
Zort zort falan diyorum bir de.
Ben golde atarım abi, acımam. Yap oğlum hareketini. Aferin oğlum.
Oğlum çocuk koysana ayağını lan.
Aferin oğlum.
Sakin olun. Sakin olun çocuklar.
Lan ona değil hayvan herif. Ya bu ne böyle, ne sapıktır bu adam ya.
Son kale Van Dijk.
Ne sapıktır ya.
Sevgili arkadaşlar son kale Van Dijk. Güzel gidiyoruz.
Hocam zorluyorsun yalnız ha, haberin olsun.
Çocuk. Abi sikeyim ya. Yarak yarak yerlere pas atıyorum oğlum. Şu an çapraza pas diye bir şey yok takımda amına koyayım. İleri var, geri var, yukarı var, aşağı var amına. Dırıt.
Ananın sikim Rus çocuğu ninja kaplumbağa.
Offside var.
Senin yılın futbolcusu seçenin, Toti'ye seçenin de amına koyayım senin.
Salah Allah aşkına amına koyayım. İki topa koş ya kanka. Tak oğlum canının dişine.
Uyuma kalk. Kaleciyi aç. Açmayacağım mı? Aldım penaltıyı.
Yo.
Penaltı.
Gol kick lan. Gol kick oğlum.
Tamam tamam hadi başla başla.
Tamam tamam başla. Hiç acelemiz yok kanka.
Yanlışlıkla şuta pasa bastım.
Son kale Van Dijk düştü. Beyler. Evet Van Dijk düştü. Alalım abi.
Orospu Van Dijk nereden geldi bu ya?
Alalım abi onu da. İyi gidiyoruz chat, fena değil.
Ya senin de anana <laughs> söveceğim. Takımın hepsinin anasına söveceğim. Aha Neymar.
Kanka. Güzel. Ceza sahamızda paniğe yer yok şu an.
Di Maria pipisiyle vuruyor topa ya. Harbi söveceğim şimdi, nefes alamayacak ya.
Ya amına kodum ilk toplarını ne olur bir düzgün atın ya.
Verratti götten verdi verdi. <laughs> Olmamış şarkı ya, bir dahakine deneyeceğim ama. Mo Salah. Mo Salah çok süratli. Çok bayağı süratli hocam by the way. Zor. Ananın götünden yapayım mı? Ha? <laughs> Yapmayayım tamam.
Yarı yolda bırakılmış hissediyorum kendimi. Ortaya çok güvenmiştim amına koyayım. Abi sikeyim Mbappe ya.
Batu! Batu!
Güzel.
Abi bunlar bak, bunlar ufak cılız işler abi. İstiyorsan abi bir dahaki iddiayı yine 200 lira koyarız. Paranı geri alırsın yani, anladın mı?
Tabii kardeşim.
FIFA bir iddiası bir tane daha.
Yo. Tower Unite'e geçelim bence yine. 500 yapalım ama bu sefer.
Tower Knight sıktı abi, sıktı Tower Knight.
Ha? Yo hayır ya, istiyorsan diyorum. Ne oğlum, herkes güvendiği oyunda gelmiyor mu? Çocuk bir ayağını koyacaksın ya. Oğlum ben penaltı atamıyorum lan.
<sighs> Kırmızı yedim. Hatta bir mola alayım abi.
Oğlum titremeyecek mi lan bu kol?
<laughs>
Titremeyecekmiş. Aa, titremeyecekmiş.
Dur. Kırmızı yedim abi, çok ufak bekleteceğim.
Kanka benim hep köşelerde titriyordu kolum amına koyayım. Bunda niye olmadı?
Ha, bilmiyorum, bende titremeler kapalı sanırım.
Nasıl lan?
Bende titreme yok abi. Ya birini aldım da bu sapık mıdır nedir, bu kimdir ya? Daha Diallo. Sapık mı abi bu, tanırsın sen.
Ben niye tanıyorum amca bak.
Neymar da Junior Vursana lan. Çok iyi, çok iyi Kurzawa. İlk golü senin yüzünden yedik ama sıkıntı yok Kurzawa.
Güzel kafa.
Kırmızı yememiz takımın bir tık moralleri bozdu ama Sarabia'nın çıkışı takımın gerçekten enerjisini yerine getirdi abi, biliyor musun? Direkt Sarabia'yı çıkarttık yani. Sarabia işe yaramıyor. Abi Wijnaldum oradan atamaz. Niye vuruyorsun öyle? Bana sor bununla vurayım mı diye, ben sana söylerim.
Bununla vurayım mı Tolu?
Vur.
Yarrağını gösterir.
O Mane ile vur abi.
He, demek Neymar Junior ha? Ha sikim. Ha sikim. Arkadaşlar belliydi.
Batu burada mısın? Batu kameraya koşuyorum.
Batu yok artık Tolu amına <laughs> Yapıyor musun lan dans şu an? Yapıyor musun şu an dansı? <laughs> Harbiden yapıyor musun?
Yok yok abi, sadece seslendirme yaptım.
Eyvallah reis. Çok nefes nefese geldim, yapıyorsun dedim herhalde.
<laughs> Neymar gerçekçi şey olsun diye. Aksedilsin, laksedilsin neyse. O büyük bir oyuncu değişikliği geldi. Shaqiri Firmino ne abi? Dünyanın en kötü oyuncu değişikliği olabilir ha bu arada.
Kanka devam et, ağlama.
Firmino'yu çıkartıp niye Shaqiri'yi aldım ben onu anlamadım.
Devam et, ağlama.
Ben ağlamam abi, ben ağlamam. Ağladıysam da yanlışlıkla olmuştu. Evet Shaqiri. Bu hareketi nasıl yapıyorsun abi?
Aa sikeceğim anasını ya.
Van Dijk sakin ol kanka. Geçecek hepsi.
Heyecan yapma.
Kale sakin ol sikim ya.
Sakın heyecan yapma abi. Sakın heyecan. Gel oğlum Cecere Cece.
Güzel. Güzel. Güzel.
Geçti evet, golü geçtik. Hocam bir tık ağır bir yenilgi oldu sanki hocam. Zort. Sana o zaman yeni öğrendiğim bir skill'i göstereyim abi.
Fark etmez.
Bütün maç yapmadım tryhard olduğum için.
Göster kanka.
Artık yapabiliriz bence. <laughs> Yoksa bir tane daha mı atayım? 61 olsun. Batu kardeşime selam olsun buradan.
Yap kanka. Ben de bu ibne skill yapacak diye bekliyorum.
Lan offside ya. Offside offside abi. Ver topu yapayım abi.
Al kanka.
Bak izle. Gördün mü?
Oha lan. Neyle yapıyorsun?
L2 sağ sol ileri arka.
İleri arka mı? İleri arkadan kastın ne amına koyayım lan?
L2'ye basıyorsun abi.
Evet.
Çarın ilerisi bir de sağ pardon. L2 çarın ilerisi bir de sağ veya solu.
Bir dakika.
L2 L2'ye basılı tut. L2'ye basılı tut.
Basıyorum. Hiç umurumda değil.
İleri. Ha bunda değil mi?
Salah yapmıyor adam.
Tamam. Tamam ben de sana.
Salah yapamıyor.
Salan gerçi. Evet skill'i yok sanırım, Salan yapamayabilir.
Bilmiyorum. Kanka garip şeyler oldu. Çok garip şeyler yaşandı.
Zort. Zort. Aç ortayı.
Oğlum ne oluyor benimkilere ya?
Abi bu çocuk niye öyle yaptı?
Arkadaşlar yapacak bir şey yok gibi.
Neymar da Junior was C C R C C C R C C C R C C C R C C C C C. Ay yapsana lan o elastikoyu. Şerefsiz Mbappe.
Sikim ya.
Güzel maçtı abi. 10 numara maçtı.
Güzel maçtı.
Eline koluna sağlık.
Güzel maçtı Tolu.
Güzel. Respect hocam. Respect. İyi koyduk. Burada da koyduk ama respect yani, anladın mı hocam? Biz her zaman respectimizi göster.
Nerede de koydunuz başka? Başka nerede koydun Tolu?
Başka bir yerde koyamadık hocam.
Porto'dan selamlar. 4-2-2 Salah Mane çift forvet arkaya koşu yap. Kanka sanki taktiğinde eksik var gibi amına koyayım.
<laughs> Biraz geç okudun sanki abi de. O da var.
Kanka 4-2-2 diyor kanka.
Ha, 4-2-2 evet. O iki oyuncuyu ne yapıyor?
Ne yapayım, iki kişiyi kırmızı mı yedirttireyim amına koyayım?
Düşün o az oyuncuyla bile yeniyor yani.
Ha?
Yedek kulübesinde beklettiriyor.
<laughs>
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.